Herkese merhaba arkadaşlar, yeniden bir Free Fire bölümüyle de karşınızdayım. Bugün abi yanımda Erkan abi, Yunus ve Mehmet adında bir de kardeşimiz var. Kendisi zaten tanıyor olabilirsiniz.
Yalan söyle. Yanında değilim ki ben senin.
Mehmet arkadaşlar hasta birazcık, o yüzden o sesini açmadı. Bayağı da iyi bir Free Fire oyuncusu. Neyse arkadaşlar, buradan Moko Partisi'ne giriyorum ben ilk önce. Moko Partisi'nden Battle Royale'de yani çok güzel maçlar yapmadan önce şuradaki avugu çıkartıyorum abi. Bir tane özel çeviriyorum. Abi çıkartıyorum, hazır mısınız?
Yükle.
Abi çıkarttım.
Tek. Hayırlı olsun.
Abi inanılmaz. Abi. Abi.
Çok kötü hadi hadi.
Abi.
Bir.
Hadi bir tane daha. 5 tane çevir en azından. Ayda.
Abi bir şey söyleyeceğim. Ben kasamı onaylamadığım sürece ne oluyor?
Onaylı o kasaya gidiyor açarsın şeyden.
Benim taşım gidiyor değil mi şu an?
Sonra açacaksın.
Kapat bir daha yap lan. Merak ettim. Kapat bir daha yap bakayım ne gelecek.
Abi bir tane bundan çevireyim ya, dur be. Abi hiçbir şey çıkmıyor ama bir şeyler yap ya.
Bozdun döngüyü bozdun ya.
Abi bir şey çıktı, kaykay çıktı abi ya.
Oo.
Bana çıktı kanka bu ama daha iyisi var bizde ya.
Aa 79'a çıktı.
Son bir tane daha basarım abi.
Hı.
Abi son bir tane daha basacağım. Abi bu ne ya? Klasik caz ceketi diyor ya. Abi son bir tane daha
4
Abi 5 yap
basacağım ya.
oldu
5 yap. Ha
Aha!
ve 5
5 yap tamam.
Moka iyi çantası
geldi.
Geldi.
güzel abi, güzel güzel. Güzel. Ama şu duvarı istiyordum abi ben. Bir şeyler yap ya. Bu duvarı nasıl alırız?
Duvar gelse çok tatlıydı bu arada ya.
Tamam bir 5 tane daha çeviri geliyor kanki.
Bir tane daha çevirdim. Abi bir tane daha çevireyim ya.
Oğlum don geldi yine.
Abi bir tane daha çevireyim. Abi gelmiyor, bir şeyler yap ya. Abi hiçbir şey gelmiyor.
19 oldu 19 oldu.
Gelmez oğlum, gelmez gelmez.
Abi gelmiyor gelmiyor.
19'dan 2'ye ayrılmamız lazım.
Kral nerede var ya? Kral ben kimseyi görmedim bu arada. Vaa!
Şimdi gördü galiba.
Abi ben vurdum abi, bunu vurdum.
Ses gördüğün
Abi kim onu aldı ya? Ona kim ateş etti kral? Nerede onlar? Aha karşıdalar.
Fena loot çıkıyor. Çok iyi buralar. Kim düştü? Eyvah Mehmet düştü. Çok çok yanlış adam düştü.
E keşke Erkan abi düşseydi ne Mehmet'i ya.
Harbiden niye Erkan abi düşmedi ya? Oho.
Harbiden birader Erkan abi düşeceği yerde Mehmet düşüyor, ben anlamadım ki. Bu nasıl bir bassızlık?
ha, çocuğa da vuramıyorum.
Abi araba maraba geliyor, bir şeyler yapıyorlar bunlara ya, bir el atın. Oğlum sinyal yok diyor zaten, kimsenin ateş ettiği yeri de göremiyorum. Nasıl bir şey lan?
Mavi bölge olduğu için galiba sinyal yok.
Arkadaşlar like atmayı unutmayın arkadaşlar. Like atın ki adam vuralım ya. Like atmıyorsunuz adam vuramıyoruz. Abi şurada bir yerlerde birileri var ya.
Bö. Ne güzel info verdin lan öyle.
Uy, iki tane birden duvar buldum.
Abi şaka yapma lütfen ya.
Şakacı.
Abi
Çanta gören olursa bu arada ben bir alabilir miyim? Teşekkürler.
ne çantası birader ya. Sen de bir öf çantaya bakçılardansın.
O ne ya?
Hayda. Abi sen nereye ateş ediyorsun ya?
Adamlara.
Abi nerede bu adamlar?
M249 var lan burada. Alsam mı acaba?
Abi yapma ya.
Alma abi alma. Sakın alma abi.
Nasıl bir silah ya?
Oo, burada fight geçmiş hocam.
Aa adam var bu arada, adam var. Adam var.
Nerede kanka? Nerede? Geliyorum yanına ben.
W tarafında çatıda. Ben bu aradan mı vuramıyorum? Vuramadım mı yoksa anlamadım. Duş ben şunu niye kullanmıyorum?
Aa gördüm adamı. Çok güzel.
Değmiyor bu. Abi ben önümdeki duvarı kırdım kendi kendime. Çok güzel ya.
Benim bulunduğum yerde 3 tane adam var.
Sen kal Yunus orada, ben adamı gözetliyorum.
Abi Mehmet'i kaldırdık zaten şu an.
Köprüye kadar geldim lan. Oha lan. Ta nereye zıplattı beni ha, baksana. Zıplattı reis.
Seviyorsun abi sen bunu.
Fenasın abi.
Oo, bayılırım.
Geliyorum, beni de al Memo.
Şimdi o beni bir vuranları ben gidip öldürmez miyim dahi? Yok.
Abi biz Mehmet'le gidiyoruz.
<laughs>
Abi bu gazla bir ölmem var ki sanki harbiden ha.
Biz Mehmet'le adamların yanına gidiyoruz abi. İki adam vurup geleceğim, sen bekle abi.
Nükleerin oradalar kanka. Nükleerin oradalar.
Sen abi şurada bak ormanlık bölge var. Burada sen piknik yap, etleri hazırla, biz geliyoruz. <laughs> Çok keyifli.
Oradalar kanki bu arada. Öyle gittiniz ama.
Abi beni götürüyor Mehmet ya. Bir şeyler yap Mehmet'e. Adam aldı beni götürüyor ya. Aha gördüm.
Erkan abinin kutusu mu acaba?
He benim, dur ya, dokunmayın abi ona.
Hop o gitti. Hocam be. Hocam be, aldık onu abi.
Helal ke.
Yazık lan adama. Bu arada ben adamı öldü zannedip hani ben vurmuşum meğersem lan adamı. Adam zaten düşmüş, öldürsem ne olur deyip başka nişan alma teknikleri deniyordum adam üzerine de.
Adam arkanızda.
Nerede arkamızda abi? Aa gördüm.
Ön arkasında abi.
Tepenin üstünde.
Oha 12 vardı 13 oldu. Aa. Evet duvar muvar açmış bunlar. Biz az önce orada... Aa! Duvar arkası adam öldürülüyor muymuş?
Aha.
Adam düşürdüm. Ben bunu hiç bilmiyordum. Duvarı kırmak için sıkmıştım sadece.
Helal. Duvar arkası adam mı öldürülüyor?
Adam düştü. Duvar arkası adamı düşürdüm.
Sende ne silah var lan?
<laughs> 74 M828 sniper.
Vay.
Aynen, sniper düşürüyor kanka. Deliyor yani orayı.
Abi gelsene.
Girmeye çalışıyorum oğlum. <laughs> Tamam.
Peak'e gidelim artık ya bence. Bir peak'te adam vardır herhalde.
Abi Ali bizden önce tüm killleri almasın abi.
Peak'e mi gidelim?
Ali'den kill alalım.
Girdim, 10 tane falan duvar vardı bu arada. Duvar olmayan varsa verebilirim.
Ali adam görürsen sal be kanka be. Video çıksın biliyor musun?
Abi iki tane var bende. Oo!
Bir iki kill daha alsan yeter.
Duvar salarım var arkadaşlar. Ondan fazla duvarım var.
Abi sal sal sal. Sal abi sal.
Sal ya. 12 tane duvarım varmış lan bu arada.
O adam gidiyor abi. Bizi de al Ali.
Adam.
9 kişi kaldı arkadaşlar. Bir yere bir konuşlanmamız lazım. Çok açıktayız. Şuradaki evin buraya bir konuşlanabiliriz. Bakın şu soldaki evlere.
Yok abi, ben sağdaki evde konuşuyorum.
Ne dersiniz?
Gelin gelin abi, Ali bizi takip edin diyor.
Abi gözünü seveyim bir duvara at ya.
Ay, Ali diyorum Mehmet.
Oha 7 kişi eyvah. Bir takım kaldı muhtemelen ha.
Nereden ateş sesi geliyor?
Nerede lan adam? Karşıdan ses geliyor hocam.
Aha.
Hack yedim abi.
Nereden yediğini görebildin mi?
Karşıdan. Tutabilirsin abi beni şu an. Abi tut ölüyorum abi bas artık. Ha basıyor mu?
Lan hayır basamadım ki. Bir şey söyleyeyim mi sana kanki?
Abi teşekkürler.
Çok özür dilerim.
<chuckles> Ya abi sıkıntı yok ya.
Allah Allah.
Siz alın eli sıkıntı yok.
Tuşun nereye attığımı görmedim kanki ben. Çok özür dilerim ya.
Yok abi sıkıntı yok. B değil miydi normalde?
B miydi? Abi bütün tuşlara bastım.
B'ydi. Aga be. Şeffaf yaptım ya basıp basmadığını da göremedim muhtemelen.
Vallahi özür dilerim ya. Evet. Evet.
Anladım ben zaten seni orada öyle olduğunu.
Oğlum bu neymiş lan? Ali ben adamların nereden ateş ettiğini göremiyorum. Normal mi kanka?
Sağdaydı sağda. Ha bak Ronaldo açtı.
Gördüm.
Yapıştır indir. Yapma be.
Hocam be. Benden önce şey aldı.
O adamı siz sopalamaya çalışırken hepinize headshot atması yok mu peki? Hayır.
Yok imkansız böyle pusuyorsa.
Ali orada mı kanka adam?
Ali kim lan bu arada?
Abi Ali deyip duruyor ben de anlamadım ki.
Ya
<chuckles>
Allah Allah.
Ali ne harbiden ya?
Abi balık ya diyorum sana.
Abi adam ismine baksana abi. Ali diye başlıyor ya. Böyle isim mi olur abi?
<chuckles> ALS o ama olmaz.
Mehmetse abi Aliş diye isim var çocuğa.
Diyor kanka bu arada.
İnanılmaz. Abi arbelet vereyim mi, istiyor musun?
Yok.
Abi şunu sopalayarak alalım abi hadi. Nerede bu son adam ya?
Başla yazacak abi başla son adamı sopayla öldürdük ya.
Birazdan gelecek.
O ne be?
Evet başlık çıkıyor hocam. Hadi hadi başlık çıkacak. Lanet olsun. Abi beraber gezelim ama.
Bence duvar koya koya yaklaşın adama sıkıştırın böyle vurursunuz yani bence olur.
Bende 13 tane duvar var arkadaşlar.
Ya işte
Abi ne yapıyorsun?
Yunus'tan da 2 tane
Ne yapıyorsun?
yani abi.
harcadım.
Duvar dükkanı mı açıyorsun abi?
Baksana iki tane de benden aldı. Zaten duvar için öldürdü beni.
Muhtemelen kanka bu arada. Aç hocam aç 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 aç.
Tamir kitin yok mu?
Aa 2 tane 3 tane daha fazla koyamıyorum lan.
O zaman ben de koyayım burada şey yapalım buraya. Koruma noktası. Lan bende iki tane varmış ya lan zaten. Allah kahretsin.
Aga bitirdiler be. Kesin sopalarsınız şu an.
Aha arkamızda. Arkamızda bırakın gelsin bırakın gelsin bırakın gelsin.
Aha gözüktü haritada evet.
Lan dur sıkma lan dur lan dur.
Oo! Çok güzel headshot atıyor ya. Headshot'a bak.
Ayıp ediyorsun kral, dursana az. Oğlum manyağa bak. Yaklaş yaklaş yaklaş. Bırak ateş etsin. Abi gel gel duvarlardan çık abi gel gel. Yumruklayarak öldürmezsek var ya biz oyuncu oyuncu değiliz abi bu arada.
Gaza ölüyor kanka bu arada. Sağa doğru koşuyor görüyorsun.
Gaz ölmez abi, o kadar da salak değildir yani.
Koşun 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 koş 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 koş.
Abi bizim duvar yürüyor anasını satayım. Nasıl yaptı lan bunu? Bizim duvar yürüyor abi.
Duvar tabancası var. Duvar tabancası var kanki.
Koş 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 koş.
Abi duvar yürüyor lanet olsun. Gel lan buraya. Vur vur vur.
Yapıştır yapıştır yapıştır.
Vur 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 vur. Aa tavalayarak vurun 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 vurun.
Abi vurun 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 vurun.
Vurun taşlayın <laughs> Bu ya. Hallelujah, hallelujah arkadaşlar. Güzel bir win aldık. Bence gayet zevkli bir videoydu. Ulan ilk başta da beni göndermezsiniz. En son sopayı ben vurayım. Ama ilk sopayı ben vurdum arkadaşlar. En azından öyle öldük. Ben tüm arkadaşlarıma videoya geldikleri için teşekkür eder ve yani hayatlarında başarılar ve mutluluklar diliyorum arkadaşlar. Sizlere de aynı şekilde. O yüzden videoya like atın ya. Vallahi şu an hala atmadıysanız bir video like atınızı alırım yani. Videoya like atınızı alırım. Abi teşekkürler Yunus, teşekkürler Mehmet, sana da teşekkürler. Ben kaçtım arkadaşlar. Başka bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Görüşürüz. Bay bay.